Herkese merhaba, bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Ekonomist Bayram Başaran bizimle birlikte. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, bayram bitti, tatil de bitti, piyasalar açıldı, ekonomik veriler gelmeye başladı ama ben öncelikle size doları sormak istiyorum. Dolarda da tatil bitti mi? Ne dersiniz? Dolar haftaya yükselişle başladı. 8.61 seviyelerinde şu anda.
Evet. Doların yükselişle başlaması normal. Bunun iki tane temel nedeni var. Dolar demeyeyim de döviz kurları diyelim. Döviz kurlarının.
Aha.
Dolar dünyada değer kaybederken Türkiye'de haftaya yükselişle başladı. Bunun hem içsel sebepleri var hem dışsal sebepler var. İçsel sebeplere baktığımız zaman şimdi bayram tatilinde insanlar yoğun olarak tatil yörelerine gitti. Çok ciddi harcamalar oldu. Bayram öncesinde bir gevşeme oldu dolarda. Neden? Çünkü insanlar aldıkları paralarla bir şeylere yatırım yapmak yerine 100 dolar, 200 dolar, 500 dolar, 1000 dolar para almak yerine gittiler tatilde bu paralar harcadılar. Şimdi bu paraların ekonomiye, para piyasalarına dönüşü bayram sonrasına ertelendi. Şimdi bayram sonrasına itibaren bu beklenti dolayısıyla dolar yükselişe geçti.
Hı hı.
Burada bir başka etken de var. Enflasyon rakamları. Tüm dünyada enflasyon yükseliyor. Türkiye'de de yükseliyor. Tüm dünyada hem pandemi hem enflasyonist baskı var. Dolayısıyla Türkiye gibi ülkelerin aslında değer para birimleri değer kazanması gerekirken maalesef Türkiye'nin parası değer kaybediyor. Bu da tamamen bizim her zaman bahsettiğimiz gibi yönetim beceriksizliğimizden kaynaklı. Ekonomi biz yönetemiyoruz. Çok net. Ekonomi yönetemiyoruz. İşte Amerikan Başkanı ilk defa 6 aydır çıktı, konuştu. Dedi ki Amerika'da enflasyon yükselecek ama eğer hedefimizi aşarsa her saniye müdahaleye hazırız dedi. Bakın bu çok önemli bir cümle.
Evet.
Tamam mı? Yok şunu yapacağız, bunu yapacağız gibi bizimkiler gibi sürekli konuşmuyor. Bizim siyasiler her gün ekonomi konuşuyor. Her gün ekonomi konuşulamaz. Avrupa Birliği Merkez Bankası da aynı benzer açıklama yaptı. Christine Lagarde, Avrupa Birliği Merkez Bankası Başkanı. Dedi ki bizim hedefimiz %2, eğer %2'yi aşarsa müdahale edebiliriz. Enflasyon evet önümüzdeki bu senenin sonuna kadar, önümüzdeki senenin ilk çeyreğine kadar yükselmeye devam edecek. Eğer ilk çeyrekte enflasyonla beraber Avrupa Birliği ekonomisi toparlanmaya girmiş ise, yani pandemi önceki seviyesine gelmiş ise o zaman dedi faizlere dokunmayız. Ama eğer enflasyon bizim beklentilerimiz üzerine gelir, ekonomide istediğimiz gibi toparlanamazsa o zaman da biz piyasaya müdahale ederiz. Bu şunu getirir, Euro'nun yükselişini getirir. Dolar karşısında Euro yükseldi. İngiliz pound'u da yükseldi. Ama biz değer kaybetmeye başladık. Bu tamamen bizim yönetim beceriksizliğimizden, ekonomideki çarpıklıktan kaynaklı, çarpık yönetimden kaynaklı. Ya aslında hiç yönetim yok. Çarpık yönetim diyeceğim ama yönetim yok ki.
Hı hı.
Yani kimse ne şeffaf, ne veriler doğru düz açıklanıyor, ne yatırımlar doğru düz yapılıyor. İşte en önemlisi Kuzey Marmara Otoyolu'nun maliyetindeki %60 sapma. 2 milyar 186 milyon dolarlık sapma var. Böyle bir sapma olamaz. %60 sapma olur mu ya bir işte? Hem de dolar bazında sapma. Siz bunu yaparsanız, bu kadar beceriksiz olursanız Türk lirasının sırtı yerden kalkmıyor.
Dolarla olduğu zaman sapma daha mı az olur?
Yani dolarlı olduğu zaman sapmanın %0,5'i biri geçmemesi lazım. 0,5 1. O bire hani kâr marjı içerisinde absorbe edilebilecek bir rakam. Gidip işverenden bunun farkını isteyemezsiniz. Ama bizde dolar bazında %60 sapma. Şimdi böyle olduğu zaman inandırıcını sıfır ediyor. Bu iş demek ki hiç bilmiyor. Gerçekten sokaktaki herhangi bir vatandaşımızı çağırsak desek ki ya biz buraya yol yapacağız. Takriben de rakamı bu. El yordamıyla yapılmış. Hadi der ya 2 milyar, atıyorum 2 milyar dolarla başlayalım. Yolda bakarız der. Rakam 3,5-4 milyar dolar çıkar. Yani devletin ekonomi yönettiği insanlar da aynı şey yapıyor. O zaman sokaktaki vatandaşı devlet bırakın, ekonomi onlar yönetsin. Gerçekten bir bakkal daha iyi hesap yapar. Şaka söylüyorum. Gerçekten bir bakkal daha iyi hesap yapar. Ha böyle bir sapma olamaz. Bunu akıl alacak tarafı yok. Hani Türk lirası olsa %5'lik, 6'lık, 7'lik, hadi bilemedin 10'luk sapma anlarım. Niye? Enflasyon farkından dolayı. Burada enflasyon farkı yok ki. Dolarla yapıyorsunuz ya. Böyle bir sapma olabilir mi? Yani aklın mantığın alacağı gibi değil. Dolayısıyla eğer ekonomi iyi yönetilemediği için maalesef Türk lirasının sırtı yerden kalkmıyor. Ekonomimiz kötüye gittiği için demiyorum. Bakın reel sektör gayet iyi.
Evet.
Benim sıkıntım makroekonomi, devletin bütçesini yöneten insanların bir haber olmalı. Gelişmelerden, her şeyden, yaptıkları işten bile bir haber olmalı. Bu sapma bunu açık ve net ortaya koyuyor.
Evet.
Başka ben bir açıklamasını göremiyorum.
Tabii onlar sapıyorlar ama o sapma da yine bizim cebimizden çıkıyor.
Ha, tabii faturayı sonuçta 84 milyon biz beraber ödeyeceğiz.
Maalesef.
Ya buna pandemideki yanlışlıkları Türkiye mülteci olarak gelen on binlerce, milyonlarca insanlara söylemiyorum.
Evet.
Bir de onların şeyleri var. Orada bir kontrolsüzlük var. Maalesef bunlar önümüzdeki dönemde ekonomimizin çok daha kötüye gideceğini gösteriyor. Yüz binlerce, on binlerce Afganlı geliyor. Biz bunları ne yapacağız?
Evet.
Nasıl besleyeceğiz? Hadi bir de bunların ek maliyetleri var. Ha, diyeceksiniz ki ya ona rağmen dolar hızlı düşmüyor. Vallahi yani dolar hızlı değer kazanmıyor. Onu da çok çok anlamış değilim. Bir yerlerden demek ki para geliyor diyorum. Nereden geldi şu ana kadar resmi rakamlarda bilinmiyor. Resmi rakamlara baktığınız zaman öyle bir rakam görünmüyor. <laughs> Ama böyle bir durum var.
Şeffaf değiliz galiba biraz. Biraz da onun sıkıntısı var değil mi?
Evet, bunu dünya çapındaki, dünyanın her yerindeki ekonomistler de Türkiye ile ilgili raporlar, yayınladıkları raporlarda bayramlarla hepsinde yazıştık vesaire konuştuk. Kimse anlam veremiyor.
Anlatabiliyor muyum? <laughs> Nereden geliyor para, nereden geliyor? Yani kimse anlam veremiyor. Umarım devlet bunu bir şekilde açıklar.
Evet. Gerçekten doğru. Bu haldeyken bile doların bu kadar yani yükseliyor ama hızının bu kadar olması gerçekten şaşırtıcı. Peki son olarak Bayram Bey, sizi hazır bulmuşken şunu da sormak istiyorum.
Buyurun.
Moodys yeni bir rapor açıkladı. Biz böyle hani birinci, ikinci olmak istediğimiz yerler var tabii ama bu raporda öyle değil. Keşke sonuncu olsaydık diyebileceğimiz bir rapor. Riski en çok artacak ülkeler raporunda Moody's'te maalesef biz ikinci sıradayız. Birinci sırada da bizim önümüzde Nijerya var. Arkamızda da Kolombiya var.
İşte bu zaten Türkiye'nin durumunu ortaya koyuyor. Moodys kimdir? Bütün dünyadaki Amerikan Birleşik Devletleri dahil bütün ülkelere kredi notu veren 3 firmadan biri.
Hı.
Yani dünya çapında hatırı sayılır dediğine güvenen 3 firmadan biri.
Evet.
Bu firmanın yaptığı araştırmada bunlar neyle kredi notu veriyorlar? Senin ülkenle ilgili çok ciddi araştırma yapıyorlar. O araştırmalardan sonra bu açıklamaları yapıyorlar. Diyor ki senin kredi genişlemen balon. Anlatabiliyor muyum? En büyük balon Nijerya'da, ikinci büyük balon sende Kolombiya gibi uyuşturucu kaçakçılığıyla geçinen bir ülkede bile durum senden daha iyi diyor. Artık buna söylenecek söz kalmıyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Buna söylenecek söz kalmıyor. Yani kredi, sanal krediler büyüyor, firmalar borçlanıyor, ortada para yok. Firmalar kötü durumda, hadi çık işin içinden. Dolayısıyla bunlar maalesef bizim ekonomimize yönelik olumsuz gelişmeleri, olumsuz beklentileri sürekli körülüyor. Körüklüyor. Ne diyoruz? Diyoruz ki ekonomi yönetilemiyor. Bunlar da açık bunun somut göstergesi.
Evet. Maalesef öyle görünüyor.
Onun için de her yerde yalpalıyoruz yani. Şu an hakikaten lodosyamız Boğaz'daki gemi gibi sağa sola yatıp duruyoruz.
Evet. Peki ben size çok teşekkür ediyorum. Yine bir sürü şey öğrendik sizden.
Evet.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere diyorum o zaman.
Güzel.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. İyi haftalar olsun. İnşallah önümüzdeki günler çok daha güzel günler yaşarız diyelim.
İnşallah diyelim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.